İdare ediyoruz işte, çalışıyoruz.
Nasıl, tıraşa zam yapabildin mi?
Yok abi, nerede?
Maliyetler artıyor.
Vallahi artıyor abi. Kira artıyor, her şey artıyor abi vallahi abi.
O zaman cepten gidiyor.
Vallahi elektrik zam, doğalgaza zam.
Ne kadar geldi fatura elektrik?
Abi bize bu ay 300 lira falan geldi. Hani doğalgaz şimdi gelmiyor daha.
Evet.
Yani kışın 1000 lira falan geliyor zaten abi.
O da geliyor.
Evet, başka gelmiyor.
Daha
Dükkan kiram var.
Kira abi.
önce ne geliyordu elektrik zamlardan önce?
Abi ben ilk dükkan açtığımda vallahi 80 lira geliyordu abi.
80 liradan 300 lira.
Şimdi 300 lira geliyor abi, evet.
Evet, 300.
4 katı neredeyse.
Daha bir zam daha geldi zaten herhalde.
4 kat.
O daha tam gelmedi abi de.
Evet.
Ondan sonra gelecek gelecek herhalde.
Kira da ödüyorsun.
Evet abi, 2000 lira oldu aylık kiramız.
2000 lira oldu.
O da yarı yarıya kaldı, öyle yaptık abi.
Öyle öyle yani ikiye bulmuşsan gene iyi bulmuşsun yani.
He. Vallahi abi o da tanıdık olduğu için yaptık abi. Kaç kişi devreye soktuk abi ya.
Evet, evet, doğru. Doğru.
O yüzden yani. Yok da bir şey yok yani pek.
Evet.
Çünkü her şey zam geliyor.
Evet.
Ben zaten bu sene vereceğim abi.
Öyle mi? Sağ olasın.
Evet abi. Ben MHP veriyordum ama vermeyeceğim galiba abi.
Evet.
Zaten bıyığımı da keseceğim, az kaldı abi.
Yok.
135, 140, 120,
135, 150.
Fiyatlar yükseldi.
Evet. Nasıl, vatandaş alabiliyor mu?
Alım gücü düşük.
Alım gücü düşük.
Zor. Kurban da yaklaşıyor.
Ya bu şeyi ben anlamıyorum.
Kurbanın etkisi var.
Şimdi üretici de kazanamıyor. Üretici için ucuz.
Evet.
Gerçekten kazanamıyor. Yani yem fiyatı falan. Ama vatandaş için de pahalı. Gerçekten pahalı yani. Ya bunu
Şimdi iki şık var. Bir taraftan köylünün malı para etsin diyorlar. İşte süt ürünleri yükseliyor, et ürünleri yükseliyor, arpa buğday yükseliyor.
evet. Evet.
Bu da piyasaya yansıyor. Bu sefer de piyasa yükseliyor.
Yalnız.
Süt yükseldi. Peynirin kilosu 130-140 lira oldu. Kaşar peyniri 110 milyon lira olmuş.
Evet.
Et 120-130 lira oldu.
Evet.
Yani bunlar etkiliyor yani.
Evet. Ya işin tuhafı süt yüksek.
Birebir. Evet.
Yani yüksek görünüyor. Ama üretici de ineğini kesiyor. Para kazanmak için.
Ya geçen sene bu zamanlar arpa 2000-2300 liraya alındı.
Yani
Şu an arpa 6500-7000 lira.
evet. Doğru, doğru, doğru.
Buğday 7700 lira. Yani imalat 3'e katladı masraf olarak.
Evet, evet, evet.
Yani köylü işin içine çıkamıyor. Besici de çıkamıyor yani.
Kurban geliyor. İnsanlar nasıl alacak? Yani
Tabii küçük baş 3000 liradan başlıyor. Büyük baş 4000-5000 liradan başlıyor.
evet.
Etkiliyor yani, evet.